Saturday Hobby'den herkese merhabalar. Bugün sizlere kalp makrome duvar süsü nasıl yapılır onu tarif edeceğim. Bunun için kullandığım malzemelerim Rinatura pamuk makrome ip, tek büküm, taranabilen 2 milim kalınlığında 250 gram. Ben bu şekilde renk kombini yaptım. Daha fazla renk seçenekleri için aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bu şekilde 30 santim uzunluğunda doğal ahşap çubuk, makas ve metre ihtiyacımız var. Şimdi nasıl yapılır ona geçelim. Ben bu şekilde iplerimi kestim, taktım. 1 metre uzunluğunda 3 tane ipimi bu şekilde kesiyorum. 2'ye katlıyorum. Tam uç kısmından bu şekilde parmağıma geçiriyorum ve baş parmağımı işaret parmağımı dışa doğru döndürüyorum ve bu şekilde ipimi içe doğru katlama yapıyorum. Buradaki yuvarlak boşluktan çubuğuma bu şekilde arasından geçirerek sabitliyorum. Ve bu şekilde başlangıç düğümü olarak takmış oluyorum. Toplam 33 tane 1 metre uzunluğunda ip kestim ve üçlü olarak bu şekilde 11 tane başlangıç düğümü attık. Şimdi düğümümüze geçelim. 3 metre uzunluğunda bir tane ip kestim. İki ucunu birleştirdim ve bu şekilde ikiye katladım. Tam ikiye katladığım noktasını burada ilk başta yapacağımız başlangıç düğümün altına yerleştiriyorum. Burada kare düğümler yapacağız. Kare düğüm yapmak için soldaki ipimi sağa doğru koyuyorum. Bu şekilde sağdaki ipimi de alıyorum. Ortadaki bütün ipimi alıyorum ve altından geçirerek buradaki halkadan ipimi çıkarıyorum. Kaydırma yapmadan yukarı doğru çekiyorum ve buradan ipimi sabitliyorum. Bu sefer sağ taraftaki ipimi sola doğru katlıyorum. Sol taraftaki ipimi alıyorum. Ortadaki bütün ipimi kaldırıyorum. Altından geçiriyorum ve buradaki halkadan ipimi çıkarıyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Bu şekilde kare düğümümüzü atmış oluyoruz. Sağ ve sol tarafa doğru iplerimizi katlayarak kare düğümler yapıyoruz. Toplam 30 tane aşağı doğru kare düğümlerimizi yapıyoruz. Bir tane yapmıştık. İkincisini de bu şekilde tamamlıyorum.
Köşe kısımlarında burada çizgi olanları sayarsak 1, 2, 2 tane kare düğümüm oldu. 28 tane de bu şekilde kare düğümler yapıyoruz. Birinci sıra kare düğümlerimi bu şekilde tamamladım. Şimdi ikincisine geçiyoruz. İkincisini yapmak için de 2 metre 90 santim uzunluğunda ipimi kestim. İkiye katladım. Katladığım yeri ilk başta yapmış olduğumuz gibi alt kısmına yerleştiriyorum. Ve burada bir tane kare düğüm yapıyorum. Diğer taraftan da aynı şekilde bir tane düğümümü atıyorum. Ve burada bir tane kare düğüm yapmış oluyoruz. Burada da toplam 6 tane kare düğüm yapıyoruz. Bir tanesini yaptık. 6 tane kare düğümümü yaptım. Burada kırmızı rengimize geçiş yapacağız. Burada kullandığım ipleri de aşağı doğru bırakıyorum. 50 santim uzunluğunda kırmızı ip kesiyorum. İkiye katlıyorum ve tam orta kısmını bitiş yerinden altına yerleştiriyorum ve burada kare düğüm yapıyoruz. Bu şekilde iplerimizi kaydırmadan birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü de attım ve bu şekilde bir tane kare düğümüm olmuş oluyor. Burada da toplam 4 tane kırmızı kare düğüm yapacağız. İkincisini de tamamladım. Üçüncüsünü de tamamladım. Ve dördüncü kare düğümümü de bu şekilde tamamlıyorum. Kırmızı iplerimi iç kısmına bırakıyorum bu şekilde. Diğer ördüğüm iki tane uzun ipimi alıyorum. Burada kare düğüm yapmaya devam ediyorum. Bu sefer aynı şekilde kare düğüm yapıyorum. Kırmızı iplerimi içeriden yürütme yapıyorum.
Bu şekilde içten iplerimi çektim ve beyaz ipime geçiş yaptım. Burada da toplam 20 tane kare düğüm yapıyoruz. Burada iç kısımda kalan kırmızı iplerimi keseceğim. İç tarafta 1-2 santim yürüttüm ve buradan ipimi kesiyorum. Ve kare düğüm yapmaya devam ediyorum. İkinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramıza da 2 metre 50 santim yani 2,5 metre ip kestim. İkiye katladım. Ve ilk başta yapmış olduğumuz gibi başlangıcımızı yapıyoruz. İpimi sabitledim. Ve burada toplam 2 tane kare düğüm yapacağız. Bu şekilde bir tanesini yaptım. İkincisini yaptım. Şimdi iplerimi iç kısma doğru bırakacağım ve kırmızı rengime geçiş yapacağım. Ya da burada 6 tane yapmıştık. Burada 4 tane yapalım. 2 tanesini yaptık. 3 ve 4. Şimdi burada kırmızı rengimize geçelim. Burada da 1 metre uzunluğunda bir tane kırmızı ip kestim. Burada yapmış olduğum gibi bütün ipimi iç kısmına alıyorum. Ve kırmızı ipimle başlamaya devam ediyorum. Burada da toplam 8 tane kare düğüm yapacağız. 8 tane kare düğümümü tamamladıktan sonra uzun iplerimi tekrardan alıyorum. Bu şekilde kısa kalan kırmızı iplerimi içime alıyorum. Ve burada kare düğüm yapmaya devam ediyorum. Beyaz renkte de toplam 18 tane kare düğüm yaparak bitiriyoruz.
Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıramda da 2 metre 30 santim uzunluğunda ipimi kestim ve 2 tane kare düğüm yaptım. Şimdi kırmızı rengimize geçiş yapacağız. Kırmızı rengimiz için de 1,5 metre uzunluğunda ipimi kestim. Ve burada da kare düğümler yapıyoruz. Burada yaptığımız mantık, burada 4 tane başlamıştık. İkişer tane üstlerden arttırma yaptık. 8 tane kare düğümümüz oldu. Burada da ikişer tane üstten ve alttan artırma yapacağız. Burada da toplam 12 tane kare düğüm yapacağız. Dördüncü sıramızı ben bu şekilde tamamladım. Beşinci sıramızı da yarısına kadar yaptım. Burada dördüncü sırada yapmış olduğumuz gibi 2 metre 30 santim uzunluğunda ip kestim. 2 tane kare düğüm yaptım. Ve bir tane kare düğümünü tamamlamadan bir tane düğüm atarak bıraktım. Ve burada yani toplam 5 tane düğüm atmış oldum. Kırmızı rengime geçiş yaptım. Kırmızı rengimi de 1,5 metre uzunluğunda ipimi kestim. Ve burada toplam 14 tane kare düğüm yaptım. Şimdi beyaz rengime geçiş yapacağım. Beyaz rengimle de toplam 14 tane kare düğüm yapacağım. Bu şekilde iplerimi iç kısmına bırakıyorum. Uzun olan iplerimi alıyorum ve kare düğüm yapmaya devam ediyorum. 5. sıramı tamamladıktan sonra 6. sırama geçiş yaptım. 6. sıramız bizim orta kısmımız olacak. Burada 2 metre uzunluğunda ip kestim ve 5 tane kare düğüm yaptım ve kırmızı rengimize geçiş yapacağız. Kırmızı rengim için de 1,5 metre uzunluğunda ip kestim ve burada toplam kırmızıyla 13 tane kare düğüm yapacağız.
6. sıramı da bu şekilde tamamladım. En sonda beyaz kısmıyla 12 tane kare düğüm yaptım. Bundan sonra yapacağımız işlem tamamen tam tersi. 7. sıramızda 5. sıramızda yaptığımızın aynısını yapacağız. 5, 4, 3, 2, 1 sıraları aynı şekilde aynı ölçülerle yaparak tamamlayalım. Diğer sıralarımı da aynı şekilde tamamladım. Şimdi bantlarımı çıkarıyorum. Şimdi alt kısımdan düzeltmeler yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta ayarlayarak makasla kesebilirsiniz. Ben burada 4 parmak artı 4 parmak şeklinde buradan iplerimi keseceğim. Bu şekilde büyük makasımı alıyorum. Ve buradan bu şekilde iplerimi kestim. Şöyle göstereyim yanlamasına ya da dik bir şekilde de gösterebilirim. Burada kalan iplerinizi tarayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bitireceğim. Özel günlerde arkadaşlarınıza hediye edebileceğiniz küçük bir çalışma yaptık. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Daha fazla örgü modelleri için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Keyifli örgüler dileriz. Hoşça kalın.